103 tane hukuk fakültesi varmış ve 15 bin kişi mezun olurmuş her yıl. Bu mezun olanlar avukat olmuyor arkadaşlar. Avukat olmanın bir kriteri var. İşte kendi aralarında sınav yapıyorlar. Kendi kurumları sınav yapıyor. Ve bu sınava girenlerin %60'ı geçemiyormuş. Yani korkunç bir rakam. Yani her 100 hukuk fakültesi mezunundan 60 tanesi avukat olup şuraya geçemiyor, tamam mı? Hukuk mezunu olarak, üniversite mezunu olarak duruyor. Yıllardır bizde yabancı dil ölçüdür arkadaşlar. Üniversiteyi bitirir insanlar ve yabancı dili konuşamaz. Ve denir ki işte öğrenemedi. Ya bu yabancı dili öğrenemediği gibi matematiği de öğrenemiyor, fiziği de öğrenemiyor, hukuku da öğrenemiyor. Hangi alandaysa bu inşaat fakültesini bitiren de iyi mühendis çıkmıyor. Makina fakültesini bitiren de iyi makine mühendisi olmuyor. Tıp fakültesini bitiren de iyi doktor olmuyor arkadaşlar. Ama İngilizce kabak gibi ortaya çıkıveriyor. Çünkü "What's your name" deyince "ha" deyip kalıyor adam. Fakat hukuk fakültesini bitirenin iyi hukukçu olup olmadığını sen ben anlayamıyoruz. Gidip paracıkları da bastırıyoruz bastırıyoruz, davaları kaybediyoruz. Doğru mudur?